Batı nöbet mevzisinde sırt çantasını bulduk komutanım. İçine kamuflajları tıkmış, sivilleri çekmiş.
Ne oldu oğlum, hayırdır?
Bizimle jandarmaya kadar gelmesi gerekiyor teyze.
Kolay lokma değil, hem de hiç değil. Ama alınabilirse eğer çok büyük kelledir bilesen.
Ne yazdın listede ana? Ablamı assınlar mı yazdın ha? Ne yazdın söyle.
Teslime. Tamam.
Tamam değil.
Ben Yadıyaman'ı kendime dünür edemem. Baban ayağını sürüyerek elin o bilmem ne ağasına el açmayacak. İşte o kadar.
Bu ne şimdi ya?
Yine mi ya?
İn aşağı.
Zeliha, ne olur annemin dediklerine kulak asma.
Ben seni beklerim Osman.
Benim zaten bir ayağım çukurda. Kırma beni be oğlum.
Niye öyle tuhaf konuşuyorsun Osman?
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için 71 dakikalık saygı duruşu. Her çarşamba akşamı 20'de TRT 1'de.